Herkese selam. Bugün markette karşıma çıkan bu Bounty'nin Crıspy Rolls'unu birlikte denemek istiyorum sizinle. Görüntüsü hoşuma gitti açıkçası. Paketi çok sevimli. Ee, bu arkasına da bakalım. Hindistan cevizi aromalı, krema dolgulu çıtır rulo gofret diyor. Yeni çıkarmış Bounty bunu. Ben zaten Bounty'nin bu Hindistan cevizi çikolatasını çok severek yiyorum. Çok beğeniyorum. Bugün de bunu görünce alıp denemek istedim. Yeni ürünler denemeyi çok seviyorum. Bunu sizinle de paylaşacağız şimdi. Şöyle içini açalım bakalım paketimizin. İçinde iki adet çıkıyor. Şimdi hep birlikte tadına bakacağız. Çıkaramadım. Heh. İçi bu şekilde. Ay çıtır çıtır çok güzel. İçi krema dolgulu. Çıtır çıtır bir gofret. Üstü zaten tartışılmaz Bounty çikolatası. Çok güzel. Hindistan cevizi kaplı. Gayet kaliteli. Güzel bir atıştırmalık olmuş. Bence bunu deneyebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun.